Bir nicemiz Leyla oldu, bir nicemiz Mecnun oldu, bir nicemiz Ferhat oldu. Aşktan haber duyanımız.
Meydanımız meydan oldu, canlarımız hayran oldu. Her dem aşağı seyran oldu, Hazret oldu revanımız. Sen sultansın ben kulunum, sen gülsün ben bülbülünüm. Hükmün bütün aleme yeter, neyim var ki senden başka? Sen sultansın ben kulunum, sen gülsün ben bülbülünüm. Hükmün bütün aleme yeter, neyim var ki senden başka?
Neyim var ki senden başka?
Sen sultansın ben kulunum,
sen gülsün ben bülbülünüm.
Hükmün bütün aleme yeter.
Neyim var ki senden başka?
Sen sultansın ben kulunum, sen gülsün ben bülbülünüm. Hükmün bütün aleme yeter. Neyim var ki senden başka? Sen sultansın ben kulunum, sen gülsün ben bülbülünüm. Hükmün bütün aleme yeter. Neyim var ki senden başka?
Vahşi Hazreti Hamza'yı şehit ettiğinde Resulullah onu şehit edenin Vahşi olduğunu öğrenmişti ve çok hiddetlenmişti. Zaman geçecekti, Vahşi bir vesileyle Müslüman olacaktı. Artık Vahşi Resulullah'ın karşısında ama içinde bir korku, içinde bir heyecan, içinde bir sızı. Ben geldim ya Resulullah, Müslümanım artık diyecekti. Resulullah çok sevinecek, çok mahzun olacaktı. O anda yüzünde bir hüzün, Vahşi'ye bakıyordu. Amcasını görüyordu sanki. O anı, şehitlik anını. Sonrasında benim karşıma çıkmasan diyecekti. Seni gördükçe amcam geliyor aklıma, çok üzülüyorum. Emir tellaki edecekti, Hazreti Vahşi görünmeyecekti. Emri olur diyecekti, emri olur, başım gözüm üstüne. Herkes mescitte, Vahşi sütunlar arkasında. Yaklaşamamak Resulullah'a, metreler mesafesinde olmak ama ona dokunamamak. Belki olsun diyecekti, olsun, Müslüman oldum ya, ona ümmet oldum ya, bu da büyük nimettir demiştir elbet. Sonrasında Resulullah vefat edecekti. Mescit öksüz, mescit yetim, mescit sahipsizdi sanki. Hazreti Vahşi söz vermişti ya, yaklaşamıyordu mescide. Sanki Resulullah hep oradaydı. Ve bir gün Hazreti Vahşi mescit arkasında, yine üzgün, gözleri yaşlı. Özlüyordu çünkü, dokunamamıştı Resulullah'a ya. Ve o dem bir ses yükseliyordu. Vahşi, ne bekliyorsun? Mescit seni bekler. Gir artık mescide. Sanki zaman durmuştu. Sanki mekan yok olmuştu.
Vahşi huzurdaydı. Emri olur diyordu. Emri olur, başım gözüm üstüne.
Geceye katran çal, acıya hüzzam. Ah edersem tutmasın elim ve tutulsun dilim. Ey kemankeş, durma vur. Nasılsa bu sine vurgundur. Nuru düşsün, düşlerin kor olsun. Seni görmesin kör olsun. Seni görmesin kör olsun.
Taş bassın yerime dedi gönlüne, gönlüne. Taş bassın yerime dedi gönlüne, gönlüne. Emri olur başım gözüm üstüne, üstüne, üstüne aman aman, üstüne aman aman. Emri olur başım gözüm üstüne, üstüne, üstüne aman aman, üstüne aman aman. Bakmasın demiş bir daha yüzüme, yüzüme. Bakmasın demiş bir daha yüzüme, yüzüme. Emri olur inansın bu sözüne, sözüne, sözüne aman aman, sözüne aman aman. Emri olur inansın bu sözüne, sözüne, sözüne aman aman, sözüne aman aman.
Almazsın demiş adımı diline, diline. Almazsın demiş adımı diline, diline. Vay ben ölem atın toprak üstüme, üstüme, üstüme aman aman, üstüme aman aman. Vay ben ölem atın toprak üstüme, üstüme, üstüme aman aman, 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 üstüme aman aman.